Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Kayseri Başarı Merkezimizden sesleniyorum. Yanımızda bir tane Türkiye şampiyonumuz var. Musa Çınar Arslan. Musa hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Musa Türkiye birincisi oldu LGS'de ve kalpten istediği bir liseye yerleşti. Hangi liseye yerleşmiştin?
İstanbul Erkek Lisesi.
İstanbul Erkek Lisesi. Ama şimdi ben Musa'ya bazı sorular soracağım. Eğer sizlerin de hedefinizde İstanbul Erkek varsa ne yapmış, nasıl hazırlamış hemen bunları öğrenelim. Musa'cığım öncelikle tebrik ediyorum seni. Gerçekten güzel bir lise. Zaten güzel bir puan. Fakat bu sene sınava giren birçok Türkiye birincisi öğrencisi var. Yine de bu liseye yerleşemediler. Senin orta öğretim başarı puanın kaç? Nasıl yerleştin buraya?
Benim OBP'm 99.85'ti hocam.
Çok güzel. Yani bir nazarlık küçük bir dilim bırakmışsın, yerleştin.
Evet.
Peki bana bir söyler misin bu hazırlık süreci nasıldı? Ne zaman karar verdin? Böyle bir derece yapayım dedin, bu kadar iyi olayım dedin.
Ben 5. sınıftan beri hedefim hep full yapmaktı. Ya hep Türkiye birincisi olmak istiyordum. Düzenli şekilde çalışıyordum.
Hı hı.
Bunu 8. sınıfta daha çok istemeye başladım.
Hı hı.
Daha düzenli, istikrarlı ve disiplinli bir şekilde çalışınca bu da otomatikman kendi kendine geldi başarı.
Yani birçok öğrenci şunu söyler. Yani Türkiye birincisi olmayı düşünmüyordum. İyi bir net çıkarttı ama sen diyorsun ki hedef tahtasını orayı belirlemiştim ben.
Evet, hep İstanbul Erkek Lisesi hedefim de en başından beri.
İstanbul Erkek Lisesi bir de.
Evet.
Çok güzel. Peki neden İstanbul Erkek?
Çünkü İstanbul Erkek Lisesi ben sayısalcı olduğum için bana çok fazla uyuyordu. Devamında yurt dışı imkanları da çok geniş olduğu için İstanbul Erkek Lisesi'ni tercih ettim.
Peki harika bir seçim yapmışsın. Ama benim sorularım var tabii ki. Sizler tamam İstanbul Erkek de ne yaptın, nasıl ettin diye merak ediyorlar şimdi öğrenciler. Nasıl çalıştın? Bizler sana nasıl yardımcı olduk?
İlk başta konuyu anlamamda hocalara geldiğim videoları çok fazla yardımcı oldu. Okulda ilk başta tekli dinleyince tabii konu hemen oturmuyor. Devamında YouTube videosu izliyordum hocalara geldikten. Soru çözüyordum ve bunu pekiştiriyordum. Sürekli tüm konularda bu tekrar ediyordu ve böylece güzelce oturuyordu.
Dijikoç'tan da faydalanıyor muyum?
Evet, Dijikoç da çok yardımcı oluyordu bu süreçte.
Peki özellikle şunu sormak istiyorum. Birçok öğrenci videoda izler, derste çalışır ama başaramazlar. Bunun bir sırrı olması lazım. Çalışma sisteminden kısaca bahseder misin bize?
Çalışma sistemim ben ilk olarak soru bazlı değil süre bazlı çalışıyordum.
Hı hı.
Ya böyle süreler periyotlar halindeydi. Genelde bir saat oluyordu. 10 dakika mola, tekrardan bir saat. Bunu genelde 4 oturum yapıyordum. İşte en az 4 saat oluyordu. Devamında yorulmadıysam da üstüne bir oturum daha ekliyordum.
Bu şekilde çalışıyordum.
Yani bölüntülemiştin aslında.
Evet, bir saat çalışıyordum, 10 dakika mola. Devamında tekrar bir saat, 10 dakika mola. Soruya bakmıyordum çünkü matematik çözerken bazen soru sayısı az kalıyordu. Ama ara ders çözünce soru sayısı fazlalaştığı için ya soru sayısı benim için tam olmuyordu.
Peki ortalama olarak günde 4-5 saat çalışıyordun o zaman diyebiliriz.
Evet, çalışıyordum.
Bu okuldan sonraki zaman dilimini kapsıyor.
Evet. Evet, evet.
Hafta sonları nasıldı?
Hafta sonları da en az 7 saat oluyordu. Ama kendimi zorluyordum. Ne kadar fazla çalışırsam o kadar iyi olduğu için maksimum 10 saat olmuştu hafta sonları.
Peki eksiklerini fark ediyordun ve bunların üzerine gidiyordun.
Evet.
Buralardaki konu çalışmalarını, konu tekrarlarını nasıl yapıyordun? Mesela matematikten üslü ifadelerden eksiğin var.
Evet.
Bunu nasıl telafi ediyordun?
Hocalara geldiğim videoları çok yardımcı oluyordu bu konu eksiklerinde. Özellikle denemelerde 2-3 deneme üstü aynı konuda yanlışım çıkınca açıp izliyordum hocalara geldikten videosunu. Ya, eksiğimi kapatıyordum. Herhangi bir sıkıntı kalmıyordu o yüzden.
Peki şunu merak ediyorum. İki tür öğrenci vardır. Bir kısmı işi ezbere çok yorar ve soru tarzları dahil ezberleme sistemine gider. Bir kısmı ise konuyu mantığın alsın önce, gerisini ben hallederim der. Hangisindensin?
Ben mantığından giderim genelde. Ya, sorunun ve konunun mantığını çözerim. Zaten bol bol soru çözünce illaki mantığını kavruyorsunuz. O şekilde yapıyordum ben.
Bu şunu da gösteriyor değil mi? Mantığını kavradıktan sonra bir şeyde eksik olup olmadığını hissedebiliyorsun.
Evet, biliyorsun yani kendini anlıyorsun.
Hı hı.
Ya, ben bunun tam mantığını kavrayamadım. Bir daha tekrar edeyim diyorsun kendi içinde çünkü.
Hı hı. Peki şunu da soracağım. Aile içerisinde ortamın nasıldı? Ders çalışmak için ayrı bir odan var mıydı? Zor muydu evde ders çalışmak? Kolay mıydı? Bunlardan bahseder misin?
Benim için zor değildi. Zaten biz organize şekilde çalışıyorduk. Ailem bana çok yardımcı oluyordu çalışma sürecinde. Benim için bir eksi değil, artılardı zaten. O yüzden evde çalışmak benim için çok daha avantajlı.
Hı hı. Çınar, çok teşekkür ediyorum. Bana idealindeki üniversiteyi de söyle. Bundan bahsedelim biraz da.
Münih Teknik Üniversitesi'ni ilerleyen yıllarda istiyorum.
Hı hı.
Umarım olur.
İnşallah olur diyorum. Çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam, LGS hazırlık kolay bir süreç değil. Fakat gördüğünüz gibi Çınar da uzaylı değil. <laughs> Yani aslında bir çalışma temposu oturtmuş ve bu tempoya göre devam etmiş. O zaman sizler de ne yapacaksınız? Benzer tempolar oluşturacaksınız. Tabii herkes tam olarak senin çalıştığın gibi de çalışmak zorunda değil. Kimi bunu 3 saatte yapar, kimi 8 saatte yapar. Bakın bu değişebilir. Kimi daha çok soru çözerek yapar, kimi Çınar gibi konunun mantığını anlamaya çalışır ve bunun üzerine gider. Öyle değil mi?
Ama eninde sonunda başarıyı yakalarsanız bunu zaten hissedersiniz. Son olarak senden ricam, arkadaşlarımıza ne söylemek istersin? Sence neler yapsınlar bu süreçte?
İlk olarak hiç çalışma motivasyonunuzu kaybetmeyin. Bu çok önemli. Ve kendinizi bunu başaracağına inandırın. Yani kendinize inanın, güvenin. Ben bunu yapacağım deyince zaten ve isteyince de gerisi çok kolay bir şekilde gelir.
Ve o isteğe uygun çalışmak, değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum Çınar tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, gördünüz, duydunuz, artık gerisi sizde. Hepinize başarılar diliyoruz.